Söz Milletin programıyla yeniden karşınızdayız. Ben Adnan Sular. Her gün yepyeni ve güncel konularla hasbihal ediyoruz. Bugünkü konumuz ise kumar. Özellikle pandemi süreciyle beraber bir kez daha gördük ki kumar oynayanların sayısı iyice ayyuka çıktı. Peki ülkemizde bu kadar kumar oynayanların sayısının artışında neler etkili veya ülkemizde kumar neden bu kadar çok arttı? Dilerseniz tüm bu soruların yanıtı için Söz Milletin programı başlıyor. Efendim kumar oynar mısınız ya da daha önce hiç oynadınız mı?
Ne oynadım ne o da oynamayı kabul ediyorum. Evet. Hiç oynamadım.
Tabii kumar oynamak haram. Bunu sormak abes kaçar. Fakat kumar denince sizce en büyük etkisi nedir efendim? Hayatımıza nasıl etkisi var?
Ya ailelerin yıkılması, haksız kazanç. Yani en kötü şey kumar hayatımızda. Hani başka nasıl kelime bulamıyorum onu kınayacak, söyleyecek ses.
Şimdi zaten kumardan kazanılan parayla da yani eve kazanç götürmek de pek de akıl kârı değil.
Ya karşılıksız bir para. Ya diyorum ya, ocaklar yıkılıyor bu kumarın uğruna. Maalesef insanlar bir de alkolik hale gelmiş yani. Müptelası olmuş kumarın. Onu da sanat haline getirenler var.
Peki sizce aile içindeki şiddeti artırır mı? Yani kadına yönelik cinayetler var, ne bileyim darp var, taciz var, tecavüz var.
Karşılıksız, yorulmadan bir kazanılan para, her şey olabilir bunun içerisinde.
Şimdi söylendiğinde Müslüman bir ülkeyiz.
Evet.
Elhamdülillah öyleyiz ama şimdi özellikle pandemi döneminde siz de fark ettiniz bilmiyorum. O kadar çok operasyon yapıldı ki birçok yerde yasakla olmasına rağmen farklı farklı yerlerde kumar oynayan şebekelere rast geldik. Yani bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya ben işte televizyonlardan, basından, yayından görüyorum. Adam önde lokanta gibi yapmış, arkayı kumarhane yapmış. Ön taraf berber, arka taraf kumarhane. Yani hiç hoş bir şey değil. Yani bizim milletimize, Türk milletine yakışacak bir konu değil bu. Kabul etmiyorum yani. Hoş bir davranış değil.
Evet değerli izleyiciler, tabii ki hoş değil. Bakın özellikle ben şunu fark ettim. Bu son bir yılda inanın bakın bunca yıllık haberciyim. Bu kadar ülkede, yani bizim ülkemizde bu kadar kumarın oynandığını inanın hayal bile edemezdim. Neden? Çünkü bakıyorsunuz kumar oynanan yerlere bakın. Beyefendi az önce ifade etti. Gizli geçitler yapmışlar, onu geçtik. Yani ahırda, kümeste, mağarada, yani ne bileyim kıraathanelerde, berberin gizli geçitlerinde, yer altında, yer üstünde, villada, yatta, katta, rezidansta. Ya Allah aşkına bu paralar nereden geliyor? Bir. Bu paraları nasıl böyle bu kadar rahat harcayabiliyorsunuz? İki. Bu paralardan elde ettiğiniz varsa bir kazanç, bunu çoluğunuza çocuğunuza nasıl yedirebiliyorsunuz? Yani süte nasıl haram katabiliyorsunuz? Bu nasıl bir mantıktır? Biz nasıl bir Müslüman ülke olduk? Yani Allah aşkına kumar nedir ya?
Ben bunu aklım almıyor açıkçası.
Evet, karşılıksız ter dökülmeden bir para ocakları yıkar, evleri yıkar, insanları da huzursuz eder.
Aklım almıyor.
Hani mutsuzluğu kaçırır. Git ameli olarak çalış. Ne olarak çalışırsan çalış, alın teriyle kazan, az kazan. Az olsun, öz olsun, mutlu ol. Kumara tamamen karşıyım.
Peki sizce niye artış gösterdi? Yani biz mi farkında değildik? Yani pandemiyle beraber biraz hortladı. Yani operasyonlar mı az yapılıyordu? Yani bu yasaklar niye böyle bu operasyonlar hortlattı birdenbire?
Zannediyorum oynayacak yer bulamadılar. Artık belli bir yerlere sığındılar. O da göze çarptı. Ya önceden şey olmayan insan oynayamaz. Alışkanlığı olmayan insan oynayamaz. Bunu sanat haline getirmiş çoğu insan. Hani ben niye oynayamıyorum? Hani bu demek ki önceden var ki şimdi daha arttı. Bir de boşluktan. Milletin bir de kazanç durumu iyi değil. Zorlanıyor geçim konusunda pandemiden dolayı. Ne yapsın millet para kazanmak için artık bu yol tercih etmiş demek ki.
Peki buradan o zaman yetkililere bir mesajınız var mı? Gereken operasyonları yapıyorlar zaten ama yani sadece bu operasyonlar kumarı engellemeye yetmez. Yani zaten yasak ülkemizde kumar oynamak. Nasıl bir tedbir alınmalı? Yani sadece kanunlar yetmiyor çünkü.
Bu tür insanlarla neden oynadığını birebir konuşup bunları eğitmek lazım. Bu eğitmekten başka bir çare göremiyorum.
Yani bu biraz akli dengesinin herhalde yerinde olmaması lazım insanın yani.
Ya ahli dengeden çok geçim kaynağı haline getirmiş. Kolay kazanç. Çalışmadan kazanılan bir para. İnsanları eğitmek gerekiyor bu konuda.
Peki sizce kumarda gerçekten bir kazanç elde edilebiliyor mu yani?
Ya oynamadığım için işin açıkçası bilemiyorum. Demek ki kazanç elde ediyorlar ki oynuyorlar. Yoksa gizli gizli yerlerde buluşurlar mı?
Allah ıslah etsin.
Başka diyecek yok. Evet.
Efendim kumar oynadınız mı bugüne kadar?
Yok.
Oynar mısınız mesela önünüze denk gelse?
Yok. Uygun görmüyorum.
Neden oynamazsınız?
Haram olduğunu düşünüyorum.
İşte mesele bu. Tabii hepimizin gönlünden geçen bu aslında haram. Yani Allah bunu bize haram kılmış. Ancak ülkemizde maalesef birçok insanlar Müslüman olduklarına rağmen kumar oynamaya devam ediyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani ben şu sözle söyleyeyim. Ömer radıyallahu anh diyor ki yani dininizi iyi öğrenin ki yaşadığınızı din zannedersiniz. Bundan dolayı biz dinimizi asli gerekleri, vacipleri kendimiz öğrenelim ki geriye kalanı <clears throat> Allah Azze ve Celle bize zaten gösterir. Ve bir diğer ayetinde Allah Azze ve Celle diyor ki ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yensurkum ve yusebbit bihil akdam. Diyor ki <clears throat> siz Allah Azze ve Celle'nin dinine yardım ederseniz Allah Azze ve Celle size yardım eder. Ve ayaklarınızı dini üzerine sabit kılar. Yani biz Allah'ın dinini düzgünce öğrenirsek yaşadığımızı da din zannetmeyiz, öğrendiğimizi din zannederiz.
Tabii bu minvalde zaten kumar, içki, zina bu tür suçlar zaten Allah muhafaza.
Ayette de geçiyor.
Bir de o suçu işlerken, o cürmü işlerken ölürseniz vay ki halinize diyor. Yani Allah muhafaza.
Aynen.
Fakat benim dikkat çekmek istediğim nokta şu aslında. Yani bu pandemi sürecinde O kadar çok yerde, farklı farklı noktalarda kumar oynandığı ortaya çıktı ki gerçekten hepimiz hayretler içerisinde kaldık. Yani bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Müslüman bir ülkede bu kadar kumarhanelerin olması veya mekanların temin edilmesi.
Yani öncelikle kişilerin kendi zihniyetine bağlı. Şimdi sen kalkarsın, sabah namazını kılarsın, evinden çıkarsın, dersin ki Allah Azze ve Celle bana bir rızık verecek, ben işime gideyim, çalışayım, evde çoluğum çocuğum bekler. Bu zihniyette kalkarsan, Allah'ın emir ve yasaklarını düzgün öğrenirsen zaten sen bunları yaparken Allah'tan korkarsın. Ama bir kişi Allah'tan korkmuyorsa zaten dilediğini yapar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki kişi eğer diyor utanmıyorsa dilediğini yapsın. Yani sen yaptığın şeyden utanmıyorsan zaten buna biz bir şey diyemeyiz. Etrafa bakıyoruz, mini etekli ilahiri bu şeyde bu tarzda insanlar gezmekte. Ondan sonra her yerde bir pavyon vesaire bu tarz şeyler. Onu da geçelim. Ayrıyetten kumarhaneler işte pandemide gördük, her gün televizyonlarda çıkıyor. İşte kıraathanenin arkasında millet kumar oynuyor.
Ya mağarada, kümeste, villada, yatta, rezidansta akla gelebilecek veya gelmeyecek.
Yani tabii
Nerede? Yani neredeyse uzaya çıkıp oynayacaklar. Yani hakikaten neredeyse şu an yakalanmadıkları tek yer uzay. Ama emin olun öyle bir imkan olsa, Türkiye şu an uzaya belki biliyorsunuz çalışmalar yapıyor. Öyle bir imkan olsa inanın bir şekilde yol bulur, oraya da giderler. Yani akıl sır erdiremiyorum. Ya kümeste kumar oynanır mı Allah aşkına? Ya mağarada kumar oynanır mı? Hiçbir yerde oynanmaz da. Yani bu mekanları nasıl buluyorsunuz ya? Mekanı buldunuz, parayı nereden buluyorsunuz? Yani Allah var. Peki kumarda zaten kazanılan paradan hiçbir zaman hayır gelmez. Kazanan da kaybetmiştir. Kaybeden de gene kaybetmiştir.
faiz gibi yani.
Faiz gibidir tabii ki. Peki gençlerimize özellikle değinmek lazım. Hani gençler bu konuda neye dikkat etmesi lazım?
Yani gençler şu şekilde ilk önce kendilerine bir rota çizmeleri lazım. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam eline bir tane çubuk alıyor ve çizgi çiziyor. Diyor ki bu benim yolumdur. Sağa sola sapanlar ise benim yolumdan çıkmıştır. Biz bu düz çizgide bu minval üzerine nasıl yürüyeceğiz? Biz Kur'an ve sünnete uyarak. Yani biz bu şekilde gidersek Allah'ın izniyle ne kumara ne başka şey. Yani mesela diyoruz ki faiz haram, doğru mu? Evet. Faizin haram olmasına dair deliller Allah Azze ve Celle haram olduğunu iddia ediyoruz biz. Ve şu şekilde bir mesele var. Kişinin yani bu faizin en alt tabakası kişinin öz annesiyle cima etmesi gibidir.
Elhamdülillah, evet.
Aynen. Şimdi biz bunu düşünerek hala faize girebiliyorsak vallahi bizde ağır kalmamış.
Evet.
Yani ilk önce bir insanda ağır olması lazım. Bir insanda bir strateji, bir düşünce, bir geleceğe dair bir plan olması lazım. Ama bizim milletimiz maalesef ki şey olarak yaşıyor. Yani gününü bir günlük olarak, yani anlık yaşıyoruz biz hayatı. Aslında bunu biz ileriye dönük cennet ve cehennemi düşünürsek İleride neler olacak? Onları düşünürsek, bu şekilde ilerlersek Allah'ın izniyle gençler de kendilerini toparlar yani. Ama diğer türlü hep işte kumardır, içkidir vesaire, zinadır, bu şekilde yaklaşımlar olacaktır.
Güzel bir sohbet oldu tabii. Tanımak isterim. İsminiz nedir efendim?
Bilal.
Evet, bakın ismi de güzel, kendi de güzel Bilal kardeşimiz. Elhamdülillah bize bir ayetten bahsetti, iki hadisten bahsetti, üç sahabelerden örnek verdi. Yani aslında işin temeli şu: Kur'an-ı Kerim var önümüzde ve içerisindeki tüm bilgiler yoldaki işaretler gibidir. Yoldaki işaretler kitabında okuyanlar hangi kavşakta nereye sapacaklarını çok iyi bilirler. İşte Kur'an-ı Kerim bize bunu anlatıyor, bize bunu öğretiyor. İnsan olmanın erdemini öğretiyor ve hepsi de yine biz beşer olan insana hizmet için var. Yani bizim yaptığımız ibadetlerin hiçbirisi Allah'a gitmiyor, merak etmeyin. Yani hepsi sizin bakiyenizde. Ama o toprak altına girmeden siz kendi huzurunuzu, cennet hayatınızı, yani dünya cennetini cehenneme de çevirmeyin. Ahiretteki hayatınızı da cehenneme çevirmeyin. Ama tabii kumar tabii sadece kayıp mı? Kimiler için kazanç. Elbette ki kumardan kazanan var. Ancak ben size bugün kumardan kaybetmeden kazanmanın bir yöntemini göstermek istiyorum. Eğer kameraman arkadaşım Emre kamerasından gösterirse, bakın ben size kumar oynarken para kaybetmemenin bir püf noktasını göstereyim. Bakın görüyorsunuz, bu bir 50 TL. Ben bunu alıyorum, tamam mı? İkiye katlıyorum. İkiye katladım, cebime koydum. Bakın şu an ikiye katladım parayı. Kaybettim mi? Hayır. Çünkü ben bunu kumarda kaybetseydim o 50 lira sıfıra düşecekti. Bir katı zaten sıfır. Sıfırın bir katı işte iki kat 50 lira para. Yani hem haram işlemediniz, hem cebinizi kirletmediniz, hem de paranız olduğu yerde durdu. Ve bu parayla gidin istediğinizi harcayın. İmkanlarınız neye el veriyorsa o cepte barındırın. Ama maalesef eğer bunu ben kumarda kaybetseydim sıfırda kalacaktım. Belki de eksiye düşecektim.
Hem de ahirette.
Bu yüzden tabii o ayrı zaten. Yani biz şu an dünyalık boyutundayız zaten de.
Aynen.
Öteki dünyayı artık Allah hepimize affeylesin. Peki son olarak burada bir mesajınız var mı efendim yetkililere? Çünkü yapılan operasyonlar, yapılan uyarılar, alınan önlemler yetmiyor. Yani dedim ya az önce, mağarada, kümeste, ne bileyim fabrikanın bir köşesinde, bodrum katında, rezidansta, akla gelebilecek her yerde kumar oynanıyor. Bunlar sadece devletin koyduğu kurallarla önlenemez. Bu anlamda neler söylemek istersiniz?
Yani ilk önce bu işe ilk önce ailelerin ve halkın dur demesi lazım. Yani bu yoksa devletin demesiyle vesaire bunlarla olacak bir şey değil. Çünkü bugün nedir? Biz bugün maske takıyoruz. 5 dakika sonra gittiğimizde maskeyi çıkartıp polis gelince de kapatabiliyoruz. Yani bu kişinin aslında kafasında biten mesele. Sen kafandan kaybedersen bunu, kafandan çıkartırsan kumarı, başka şeyleri sen zaten yapmazsın. Ama biz zorla bir insana bir şey yaptırmaya çalışırsak o kişi onun her türlü oyunu bulur yani. Sen bugün dersin ki şuraya gitme. Ne yaparsın? Arkanı dönersin, ben hemen giderim. Niye ben meraklıyım? Merak, yani bir insan merakı zaten ya öldürür Ya da sıkıntıya sokar yani. Merak hiçbir zaman iyi değildir. Yani Allah Azze ve Celle diyor ki insanlar acelecidir yani. İnsanlar gerçekten acelecidir. Biz aceleci olduğumuz sürece, yani biz bir düzenimizin veya biz bir istikamet üzere olmadığımız sürece kesinlikle bunu ne devlet ne başka bir şey dur diyemez yani.
Evet değerli izleyiciler, eğitim dedik. Bakın her konuda hangi konuyu işlersek işleyelim dönüp dolaşıp yine o eğitim konusuna geliyoruz ki eğitim hepimizin gerçekten hayatını düzene sokan yegane gerçek. Yani düşmanınız olsun ama eğitimli olsun. Ama yani eğer düşmanınız bir de cahilse, hele bir de günahkarsa eyvah ki eyvah, hem kendine zarar hem ailesine zarar. Hakeza geniş yelpazede tüm dünyaya, tüm insanlığa maalesef zarar. İşte Bilal kardeşimiz de işte biz bu gençleri istiyoruz. Yani bilinçli, eğitimli, kendini geliştirmiş, kendine hakim, dinine hakim, imanına hakim böyle gençler istiyoruz. Çünkü bu gençler hakikati hem görüyor hem de yanlışa gidecek olan arkadaşları var ise onları da düzeltmenin yollarını arıyor. Ne diyelim, inşallah kumar belası önce zihinlerde yok olur. Bir daha da karşı karşıya kalmayız.
Aynen öyle ama ilk önce kişilerin gerçekten bu kumarı da ziyade, mesela kumardan da ziyade ilk önce insanların bazı kuralları tutturması lazım. Bize 5 vakit namaz farz değil mi? Şimdi sokağa çıkalım, kaç kişi 5 vakit namaz kılıyor? Tamam, biz insanları görüşleriyle başka şeylerle yargılamıyoruz. Ama şöyle bir mesele var ki eğer biz gerçekten de güzel bir ümmet, güzel bir gelecek istiyorsak ilk önce Allah'ın kanunlarını gerçekten yaşamamız lazım. Ama biz yok şunun kanunu bunun kanunu olursa biz bu şekilde parça börçük olacağız yani. Ama nedir? Bir kişi 5 vakit namazın farz olduğunu biliyorsa, nasıl Ramazan'da herkes orucunu tutuyorsa, yani biz şu şekilde dönemdeyiz. Mesela kişiler namaz kılmaz. Ama namaz kılana saygı duyar. Doğru mu? Evet. Oruç tutmaz, oruç tutana saygı duyar. Burada ne yapmamız gerekiyor? İlk önce biz yetiştirdiğimiz, doğurduğumuz veya çocuklarımıza, evlatlarımıza, kardeşlerimizi bu dini aşılamamız lazım. Yani dememiz lazım ki peygamberler, sahabeler bu dini omuzlarında taşıdı buraya kadar. Yani biz kaç tane sahabe duyduk ki Bilal bin Rabah, yani Bilal bin Habeşi ilk ezan okuyan o kadar eziyet görmüş ki kızını çöle yatırıp sırtına taşlar koymuşlar. Bu din buraya kadar yani milletin ağzında dolanacak şekilde gelmedi. Bu din bir cefa çekilerek geldi. Sefasını süreceksek bu cefanın biz de bedelini ödememiz lazım. Yoksa biz kafamıza göre yaşayıp işte namazı bugün kılalım, yarın kılmayalım. Bu şekilde biz beklersek Allah Azze ve Celle'nin yardımı bize gelmez. Bize ne zaman Allah'ın yardımı gelir? Biz Allah'ın dinini ayaklar altına almadan, biz Allah'ın dinini başımızın üstüne alırsak gelir. Ayaklar altına alırsak, şu an günümüze görüyoruz. Bir gün birisi Kur'an'a küfreder, birisi başka şey yapar. Bu insanların içinde yaşıyoruz biz yani. Biz ayaklar altına almadığımız sürece, biz Kur'an'ı ve sünneti başımızın üstüne aldığımız sürece ve hiçbir şekilde Ali'nin, Veli'nin eklemesiyle değil, Kur'an ve sünnetin yoluyla gidersek Allah'ın izniyle herkes yola girer yani.
Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim, hayatınız boyunca hiç kumar oynadınız mı?
Yok.
Oynamadım.
Hiç tevessül ettiniz mi, merak ettiniz mi?
Yok şimdi <clears throat> şöyle bir şey. Yalan konuşmayalım.
Evet.
Biri dedi gel dedi kağıt. Ben kağıt 30 sene askerlik yaptım, kağıt oynamadım.
Evet.
Ha Bekir Hastanı alıştırdı. O bir baktı bir gün azan okudu.
Evet.
Hadi namaz kılmaya gidelim dedi. Yaptı bozuldu dedi. Niye? Kağıt oynadım, hadi bırak.
O oldu yani, o başka olmadı.
Daha olmadı, daha iyi oynamadım. O kadar da yani başka çok şey kuma.
Tabii şimdi bugünkü konumuz aslında şey yani bir yıldır biz pandemi sürecinde yaşıyoruz şu anda. Ama öyle gördük ki maalesef bu pandemi döneminde memleket kumarbaz kaynıyormuş. O kadar akla zarar yerlerde operasyon yapıldı ki demek ki bayağı bir kumarbazımız var memlekette. Nasıl oldu bu hale geldik?
Ya şimdi bunu ne de bileyim baştaki sahip çıkacak hepsi biter.
Evet.
Şimdi bir zaman biliyorsun hayvanlar, kazinolar ben soğuk suda oturuyorum.
Evet.
Şimdi tantan çıktı, Allah razı olsun.
Evet.
Her tarafı kapattı.
Evet.
Biliyor musun? Soğuk su hala bir kere istemiyorum işte.
Yani temizlemek lazım yani.
He, soğuk su, şirin evler, oturanlar utanıyor ki burada oturuyor. Tantanı çıktı, hepsini sıfırladı. Her zaman ele kişi lazım.
Evet.
Her zaman ele kişilere lazımdı biliyor musun? Yani onlar gitti sonra yine aynı işe başladı. Aynı tas, aynı hamam.
Evet, evet.
Onun için <clears throat> yani kötüye karşı her zaman lazım.
Evet.
Değil mi? Her peygamberin bir firavunu vardı.
Evet.
Değil mi?
Tabii, kesin.
Zamanı da muhakkak bir zalıma zulüm olacak ki olacak. Yoksa çaresi olmaz. Bu memleket inşallah düzene girer.
İnşallah.
Ne kadar uğraşsa bu memleket şey olmaz ama düşman çok. Vatana hainlikler çok.
Evet.
Allah fırsat vermez inşallah onlara.
Amin, amin inşallah. Bakın tabii değerli izleyiciler, konumuz kumar haliyle tasvip etmediğimiz, aslında sorarken bile hicap duyduğumuz bir konu. Yani keşke bu konuyu işlemeseydik. Yani burası Fransa, burası ne bileyim Almanya değil. Burası Türkiye, burası Müslüman bir ülke. Konuşmamız gereken belki de daha güzel soft konular olması lazımdı ama maalesef ülkemizde bunlar gerçekler. Bunları da konuşmak lazım. O yüzden en iyi zar atmanın yöntemi, inanın, o zarları sokağa atmaktır. Buradan başlayabiliriz. En iyi zar atanlar bile çıksınlar artık, o zarı sokağa atsınlar. Bu işte artık inşallah Allah'ın izniyle bitsin.
El koyacağız onlara.
Evet, evet. O zarlar.
Ona el koyacaksın.
Evet. El koymakla da yetmiyor işte. Gördük yani. Gene bir şekilde ele geçiriyorlar maalesef.
Eve gidiyor huzursuz.
Evet.
Dışarı çıkıyor huzursuz. İçki içiyor.
Evet.
Sana da tokanıyor, bana da tokanıyor.
Hepimize zarar.
Tavla oynuyor, sana da tokanıyor, bana da tokanıyor değil mi?
Evet.
Bana ne dediği zaman sen günaha girersin. Yani her bir işe bana ne demeyeceksin. Sahip çıkacaksın. Yani böyle zorla, küfürle olmaz.
Evet, evet.
Tatlı dilinle, değil mi?
Kesinlikle.
Sabırla. Değil mi?
Eğitimden geçiyor yani. Evet.
Eğitimsizlik oluyor işte.
Peki buradan gençlerimize bir mesajınız var mı bu konuda? Ne yapsınlar kumardan uzak kalmak için?
Şimdi diyorum hani, Evde terbiye almasa bile ben 4-5 ay köydeydim.
Evet.
Çocuğa bir tokat atmış. Bakmış ki <clears throat> jandarma geldi, hadi. Kendi de muhtar. Ne? Çocuk gitmiş telefon açmış. Baba bana zulüm yaptı, beni dövdü. Bak muhtar bir daha böyle yaparsa dedi, bu kadar cezanı var dedi.
Evet.
Bu ara arasında bir olay oldu. Yine geldiler. Dedi böyle valla dedi ben çocuğa terbiye veremem dedi.
Evet.
Niye? Ben geçen bir tokat attım. Jandarma evi bastı.
Evet.
Şimdi karıya da tokat atamazsın, çocuğa da atamazsın.
Evet.
Değil mi?
<laughs> Evet.
Öyle bir zamana geldi ki kadın erkek oldu, erkek kadın oldu.
Evet.
Çocuk büyük oldu, babası küçük oldu.
Evet, maalesef.
Onun için biraz devlet buna sahip çıkacak.
Evet.
Değil mi? Sen çocuğa niye tokat attın? Ya atmasa da sana zarar geliyor.
Evet.
Dağa çıkıyor. Dağda ne iş var?
Yani zaten terbiye tabii şiddetle terbiye olmaz ama dediğiniz gibi ne artık kadın kocasını tanıyor, ne koca kadını tanıyor. Çocukların saygısı, saygısızlığı daha doğrusu ayıpta.
Boşanma model oldu. Boşanma model oldu. Boşanacağım, boşanacağım. Nasıl devlet diyor bana şu kadar maaş vereceğim falan diyor. Onun için devlet böyle muhakkak sahip çıkacak. Yani insan insandan korkar. Allah'tan korkmaz.
Evet.
Allah'tan korkarsa bunu alıp yere vurmaz.
Evet, kesinlikle.
Değil mi?
Kesinlikle.
He, çünkü bu herkesin ihtiyacı var.
Evet.
Niye alıp kırıyorsun? He? Onun için insan insandan korkuyor. Ha öyleyse dediğim gibi tantan gibi birisi çıkacak ki zorla.
Evet. Evet.
Değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Onun için yani
Evet, tabii aslında işin özü de şu, kumar oynamak aslında bomboş şeylere bel bağlamaktan hiçbir farkı yok. Şu an ezanı Muhammed'i okunuyor. Bu minvalde hemen programı kapatalım. Ne diyelim, Allah inşallah bu okunan ezanı Muhammed'in yüzü suyu hürmetine ülkemizde inşallah kumar oynayanlara da akıl fikir izan verir ve bu kumardan bir an önce kurtulurlar. Temennimiz bu, duamız bu. İnşallah kabul olur. Rabbim sen bu mübarek günlerin, bu üç ayların yüzü suyu hürmetine onların da ailesine huzur ver, haramdan uzak eyle. Efendim bize ayrılan sürenin de sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşene dek hoşça kalın.